Var mı Vandal'da sizin olan?
Siyah kobra var, ister misin?
İsterim isterim. Oh.
Hem de mavi damarları var bak.
Oo. Aha.
A'da.
Reis ağzına tıkadı adamlar dedi. Ne
Gay Phantom'ı.
Ne bu kadar minnak?
Bu ne bu kadar minnak? Orospu. Bak z***im gidecek ananı öl.
Kahpe misin? Annemi niye seviyorsun? Annem ne yaptı?
Özür dileyeceksin. Olay burada bitecek.
Özür dilerim.
Affettim.
Hadi öpüşüp koklaşın.
Muah.
Hayır hayır, olmaz. Olmaz olmaz.
Olur olur, gel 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 gel.
Ben daha tanımıyorum onu ya. Olmaz. Açmayayım.
Neyi açıyorsun?
Uy, çok güzel gidiyor lan.
Ağrıdı. Ben hissettim Sky gülmek.
Ebenin
Ebenin
Aa burada! Onu sikim, o nasıl öldü? Wow!
I'm white.
I'm black. I'm yellow. I'm red.
I'm gay.
Kaç kaç şişko kaç. <laughs> Geri zekalı. Niye yani, sebebi neydi ki? Vandal değil. Kobra. Başka kobra ister mı?
Spike B'de düştü.
Çok iyi oğlum. Hoca saçım biraz.
Ya ben bu oyunu oynuyorum beyler.
Dolduruyorum.
<laughs> Oğlum kaçsana. Ben diyeceğim senin yüzünden. Piç, niye kaçmıyorsun? Hoş geldin. <laughs> Ya tam piç kurusuyum ya.
Oğlum
Bıçak atacağım ona. Bıçak atacağım. Oğlum her adam bıçaklıyor.
Ayakta kalan son.
Oradaki eğim neydi benim öyle ya?
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
En iyi piç benim. Sus.
1500 bin kaç saat lan?
Ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Hop bak, bu taktiği çok seviyorum. Bu taktiği var ya, bayılıyorum bu taktiği yapma.
Abi bir dakika. Abi bir dakika. Tamam bir dakika.
İzle, ben aynı taktiği yapacağım.
Pezevenk olmak kolay bir iş değil. Yani zor iş. Ama işte değil mi bebişko? Yani ama işte bu işin altından gelebiliyoruz ya.
<laughs> Ya yine yaptım. Oho. Nerede bunlar ya? Sarsarım bunu. Ama nerede olduğunu tam bilmiyorum. Elinize sağlık. O zümrüt olduk. Hadi bakayım. Ama hak ettim beyler, hak ettim. Gözü yerleştiriliyor. Çok kolay bir kill lan.
Oğlum senle sabah oynadık, sesin böyle değildi.
Sen kimsin lan?
Ne ara G oldun?
Sen kimsin oğlum?
Cinsiyet değişikliği ameliyatına girmiş.
Oğlum bu kim? Yok ben hep böyleydim ki.
Nasıldın yani?
Şu an neyse öyle.
Nasıl yani?
Shut the fuck up.
Cinsel kimlik bozukluğu mu yani?
Ya bu ne diyor? <laughs> Sus sus, ne diyor bu? Kim ne oluyor? Bana bakma lütfen. Bakma bakma bakma. Öl artık! Hiçbiri ölmedi. Ne?
Oğlum ne yapıyorsun sen? Deli misin amına koyayım?
Hadi tezgah kuralım.
Hadi tezgah kuralım. Nasıl atıyoruz?
Aga vursanız ya.
Cypher göster kendini, can verim.
Şöyle kaldırsana beni.
Kalk kalk.
Süresi var mı?
Kalkacak, bekleyin. 5 4 3 2. Aha kalktı. Ananı sikim kalktı.
Kalktı.
Kalktı amına.
Neye kalktı? Neye kalktı? Nasıl kalkıyor?
Bu iş bende.
Sonra
Bu iş bende.
Aa bir adam burada. Kör.
Ben anlamıyorum.
Nereye kaçtı lan?
Kaçtı yukarı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dibimdeymiş ama adam nereden geldi?
<laughs> Bu oyunu çok seviyorum ya. <laughs> Gerçekten bu oyunu çok seviyorum.
Ben aynısını biliyor musun? 2 gün önce aynısını ben yaptım lan adamlara. Bete yoruyla.
Taraf değiştiriliyor.
Yemin
Amına koyayım.
İnşallah kaybolurum. Allah'ım inşallah kaybolurum. İnşallah uzayda varım.
Öl artık! Öl artık!
Ne haber?
Selam. Ezilim.
Ne haber?
Selam.
Ne haber?
Yarram.
Çekilin yolumdan.
Tümün takımın intikamını aldım, hadi gene iyisiniz.
Ne? Bıçağı soktuğumuz zaman bomba kırılıyormuş lan. Yat aşağı. Sky'ın çok az canı vardı.
Oğlum gelsene buraya Sky.
Bir satacağım, sus.
Ölürsen vallahi götünü sikerim ha.
Ben oynamayayım bence.
Yok yok, oyna sen oyna. Olabilir, oyna oyna. Oyna oyna. Bu ne amına koyayım?
Raşla Siktir git.
Bu hamile mi lan?
Sage can var mı Sage?
Ne yazıyor ki? If you are...
Var.
Arka mı geliyor lan? Hoş geldiniz beyler.
Raul Jimenez ne yapıyor?
Öldürme be.
Raul Jimenez ne yapıyor? İnanılmaz bir acemilik.
Ya öldürmesene! Siz ya mı gelirler, B mi gelirler? B. Gel bana, gel bana, gel bana.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Biri yazsın short'ta.
Bir düşman kaldı.
60 vurdum ona. Korkma. Bana istiyor. Aha.
<laughs> Hayır! Dur bekle. Sarsıyorum onu, çık. Çık, sarstım.
Siktir lan, sarsılmadı.
Oğlum sarsılmış işte amına koyayım. Hani sarsılmamıştı? Burada öyle yazıyor. Aldın kanka. İki.
Sağına bak. Oğlum koş.
<laughs>
Allah amına koyayım.
Mükemmel.
Oğlum koş.
Say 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 koş say.
Sevle sevle. Git sevle.
Bakın böyle ay ulti açacağım, arkamdan herkes koşsun, tamam mı? Gel aya.
Gel oğlum, oradan niye ulti atıyorsun? Buradan at, ben koşacağım.
Ya buradan da hepsi sarsılıyor. Benden ne bileceksin bu karakteri? Oğlum ananın ama! Ben niye asra aldım? Ananı sikim ya. Çok sıkıcı oğlum.
67.
Görmek büyük bir zevk. Hizmetinizdeyim matmazel.
Ya şapşal. Şapşal chamber. Ha, neyse o zaman. Ulan
Yılan.
Bu çocuğu ne yapıyorsun burada? Oy!